Değerli izleyenler, kıymetli takipçiler, hepinize selam ve sevgilerimi iletiyorum. Gündem topluluğu tekrardan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızda. Bugünkü videomuzun konusu sürecin mimarları, yani bu yeni adlandırılan 22 Ekim'den beri başlayan çözüm sürecinin mimarları olan Devlet Bahçeli, Abdullah Öcalan ve Recep Tayyip Erdoğan. Süreç nasıl başladı diyecek olursanız 22 Ekim'de Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli kendi partisinin grup toplantısında kürsüye çıkarak tarihi bir çağrıda bulundu. Bu çağrıda aynen şu sözleri kullandı. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Kendi örgütünü feshettiğini ve lağvettiğini açıklasın dedi. Eğer bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının önündeki engeller de kaldırılsın diye tarihi bir çağrıda bulundu. 22 Ekim'deki bu çağrıdan sonra artık süreç fiilen başladı. 23 Ekim'de DEM Parti Şanlıurfa Milletvekili ve Abdullah Öcalan'ın yeğeni olan Ömer Öcalan 4 yıl aradan sonra ilk kez İmralı cezaevine giderek Abdullah Öcalan ile yüz yüze bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede Abdullah Öcalan bu sorunu çözebilecek pratik ve teorik güce sahibim diye bir mesaj yolladı. Bu mesajdan sonra iki kişilik bir heyet oluşturuldu. Pervin Buldan ve rahmetli Sırrı Süreyya Önder. Her ikisi İmralı cezaevine turlara, yani ziyaretlere başladı. Bu ziyaretlerden sonra gelişte tekrardan bu sefer partilere yönelik bir tur başladı. Yani partileri bu sürece yönelik bilgilendirme turu başladı. Ardından 27 Şubat'ta 7 kişilik bir heyet, aralarında eş genel başkanların da bulunduğu, Ahmet Türk'ün de bulunduğu ve Abdullah Öcalan'ın iki tane avukatının da bulunduğu heyet İmralı cezaevine giderek Abdullah Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede Abdullah Öcalan kendi kurduğu partisini, yani 1978'de kurulan, 1984'te ilk silahlı eylemini gerçekleştiren Kürdistan İşçi Partisi PKK'ye silah bırakma çağrısında bulundu ve bu çağrıda barış ve demokratik toplum çağrısı olarak belirlendi. Bu çağrıdan sonra artık süreç raylarına yavaş yavaş oturdu diyebiliriz. Bundan sonra heyet, yani Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'den oluşan heyet artık Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşme aşamasına geçti. 10 Nisan'da bu görüşme gerçekleştirildi. 10 Nisan'da heyet üyeleri Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşme sonrası artık bu süreç tamamen bir devlet politikası haline getirildi Erdoğan tarafından. Bu görüşme sonrası heyet üyesi Sırrı Süreyya Önder kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. Ardından 3 Mayıs'ta da hayatını kaybederek Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştu. 12 Mayıs'ta artık 12. Kongresini topladığını resmen duyurdu Kürdistan İşçi Partisi. Bu kongre 5-6 Mayıs'larda 5-7 Mayıs tarihleri arasında yapıldı ve 12 Mayıs'ta da kararlar açıklandı. Yapılan kongrede fesih kararının alındığı resmen duyuruldu. Yani PKK Abdullah Öcalan'ın sözünü dinleyerek, Abdullah Öcalan'ın emirlerine ve talimatlarına uyarak silah bırakma ve kendilerini feshetme kararını aldılar. Bunlarla beraber artık silah bırakma aşamasına geçileceği biliniyordu. 9 Temmuz'da İmralı cezaevinde bulunan Abdullah Öcalan 26 yıl sonra ilk kez görüntülü bir video yayınladı. Görüntülü videosu yayınlandı. Bu 26 yıl sonra bir ilkti. 7 dakikalıktı bu video. Öcalan'ın yanı sıra videoda Öcalan'ın yanında bulunan 6 kişilik bir ekip bulunuyordu. 6 kişilik bir sekreteryası bulunuyordu diyebiliriz aslında. Bu isimler PKK hükümlüleriydi. Yani bu çağrıdaki aslında en önemli mesaj silahın değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum sözleri oldu Abdullah Öcalan'ın. <clears throat> Bu çağrıdan 2 gün sonra 11 Temmuz'da tarihi bir adım atılarak silah bırakma aşamasına resmen geçildi. Kuzey Irak'ın Süleymaniye kentinde düzenlenen törende 15'i kadın, 15'i erkek toplam 30 PKK üyesi tören alanına gelerek silahlarını yakarak imha ettiler. Gruba KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Besi Hozat liderlik yapıyordu. Bu Abdullah Öcalan'dan sonraki en önemli isimlerden birisinin silahını bıraktığını bizlere gösteriyordu. Besi Hozat silah bırakma töreninden önce bir açıklama yaptı. Bu açıklamada kendi özgür iradeleriyle silahlarını yakarak imha edeceklerini söylemesi oldu. Açıklamanın Türkçesini Besi Hozat, Kürtçesini ise Behzat Çarçel isimli yönetim kadrosundan birisi okudu. Yönetim kadrosundan 4 isim ilk başta hazırlanan <clears throat> kazana silahlarını bırakarak yaktı. Bu tören Süleymaniye kentinde bulunan tarihi özelliğiyle de bilinen Cesene Mağarası'nda gerçekleştirildi. Tören alanı önceden hazırlanmıştı. Törene Türkiye'den ve bölgeden onlarca siyasetçi, basın mensubu, akademisyen ve yazar katıldı. Tören büyük bir ilgi gördü diyebiliriz tabii. Tabii Türkiye'deki bazı kesimler hoşlanmadı bu süreçten ve bu aşamada. Neden diyecek olursanız onlara göre çünkü bu adlandırılan çözüm süreci bir ihanet süreci olarak görülüyor. Tabii onların adlandırdığı gibi bir ihanet durumu ve sürecinin mevcut olmadığını bizler görebiliriz. Devlet 40 yıllık bir sorunu ortadan kaldırmak için çabalıyor. Bu çabaya da karşı taraftan, yani devlet tarafından sorunun ana tabi kaynağı olarak görülen PKK'de Abdullah Öcalan şahsında bu sorunu çözme taraftarı ve onlar da çabalıyor. Artık süreç tabii son halini almaya başlıyor diyebiliriz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon kurulması bekleniyor. Bu komisyon Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş başkanlığında kurulacak. Mecliste grubu bulunan tüm partilerden üye istenecek başta. Bu vesileyle artık sürecin araştırılması, geliştirilmesi ve yapılacak düzenlemeler için bir görev aracı olacak meclisteki komisyon. Komisyona mecliste grubu bulunan partilerden üye katılması bekleniyor. 3 ve 5 arasında toplam 35 tane üyenin olması bekleniyor. Mecliste grubu bulunmayan partiler ise az sayıda, yani bir veya iki tane üye katılımı sağlayacaklar. Bu vesileyle bizler sürecin buralara kadar geldiğini sizlere bir özet şeklinde aktarmış olduk. Bizleri dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler, kalın sağlıcakla.